Aşağıda verilen ölçüleri büyükten küçüğe sıralayınız. Bu ölçüleri sıralayabilmemiz için hepsinin birimini aynı yapmamız gerekiyor. Dekalitre, litre ve mililitre olarak verilen maddeleri hepsini örneğin litrede eşitleyebiliriz. 0 tam %5 dekalitreden litreye giderken bir basamak aşağı inmemiz, yani 10 ile çarpmamız gerekiyor. Virgülü bir basamak sağa kaydırdığımızda 0 tam 10'da 5 litreye ulaşmış oluruz. X değeri 0 tam 10'da 5 litre. Şimdi 5000 mililitreden litreye gidelim. Mililitreden litreye giderken 3 basamak yukarı çıkmamız, yani 1000'e bölmemiz gerektiğinden 3 sıfır gidecek. 5 litreye ulaşılacaktır. W 5 litredir. O halde büyükten küçüğe sıraladığımızda Y değeri 50 litre olduğundan dolayı en büyük, daha sonra 5 litre ile W, daha sonra X değeri şeklinde sıralama.